Neden zihinlerimiz dışarıdan her şey sakin görünse bile sanki bize karşı savaşıyor gibi hissediyoruz? Neden birçoğumuz geceleri uykusuz kalıyor, düşüncelerimiz yarışıyor, kalbimiz huzursuz, ortada görünürde bir sorun yokken bile? Belki sen de bunu hissettin, başkalarının asla göremediği içsel sessiz bir mücadele. Gün içinde gülümsüyorsun, görevlerini yerine getiriyorsun ama alttan alta bir endişe, pişmanlık ya da memnuniyetsizlik seni bırakmıyor. Eckhart Tolle buna zihnin gizli savaşı diyor ve onun nazik bilgeliği içimize bakmaya cesaret edersek gerçek huzura giden bir kapı aralayabilir. Hiç kendi düşüncelerinin tuzağında kalmış gibi hissettin mi? Sanki zihnin hem en yakın dostun hem de en acımasız eleştirmeninmiş gibi. Yorumlarda deneyimlerini paylaş, hikayen bugün bir başkasının duyması gereken şey olabilir. Eckhart Tolle bize çektiğimiz acıların çoğunun dünyadan değil, kafamızda dönüp duran sonsuz düşünce akışından kaynaklandığını öğretir. Zihin harika bir hizmetkar ama korkunç bir efendidir, der. Zihnin kontrolsüzce yönetmesine izin verdiğimizde hikayeler üretir, eski yaraları tekrar tekrar açar ve gelecekteki felaketleri tahmin eder. Bu içsel gürültü öyle yüksek olabilir ki sessizliğin nasıl bir şey olduğunu unuturuz. Ama tüm bu gürültünün ardında Tolle'nin hatırlattığı gibi gerçek doğamız olan sessiz bir varlık, derin bir dinginlik vardır. Şunu hayal et. Anna kendini işine adamış bir hemşire, her akşam eve bitkin dönüyor. İşini ve ailesini seviyor. Ama her hatasını, aceleyle söylediği her sözü, şüphe duyduğu her kararı zihninde tekrar tekrar yaşıyor. Bulaşıkları yıkarken zihni bir hastasının hayal kırıklığına uğramış yüzünü yeniden oynatıyor. Çocuklarıyla akşam yemeği yerken yeterince konuşup konuşmadığını, yeterince şey yapıp yapmadığını, yeterince sevip sevmediğini merak ediyor. Rahatlamaya çalışırken bile hafif bir kaygı uğultusu peşini bırakmıyor. Anna'nın hikayesi benzersiz değil. Milyonlarca insan bu döngüde yaşıyor. Huzurun bir nefes kadar yakın olduğunun farkında bile değil. Neden düşüncelerimizle bu kadar güçlü bir şekilde özdeşleşiyoruz? Tolle, zihnin gevezeliğinin bize o kadar tanıdık geldiğini, bunun kim olduğumuz olduğuna inandığımızı açıklar. Ama sen düşüncelerin değilsin. İçinde daha derin bir farkındalık var. Düşünceleri, duyguları, endişeleri gözlemleyen bir yanı.
Bu, bulutların arkasındaki gökyüzü gibidir. Her zaman oradadır, gizlendiğinde bile. Tolle'ın öğrettiği ilk adım bu içsel alanın farkına varmaktır. Bugün, günün akışında şunu dene, bir an dur ve düşüncelerini fark et. Onları yargılama, değiştirmeye çalışma. Sadece izle, sanki yağmuru dinliyormuşsun gibi. Zihninin ne kadar hızlı geçmişten geleceğe, umuttan korkuya, sevinçten şikayete atladığını fark et. Her fark ettiğinde bir boşluk yaratırsın. Huzurun girebileceği küçük bir alan. James'i düşün, üniversite öğrencisi, sınavlar ve sosyal baskılar altında ezilmiş durumda. Zihni bir endişeden diğerine atlıyor. Ya başarısız olursam? O mesajla ne demek istedi? Yeterli miyim? Bir gün kampüste yürürken bir videoda duyduğu şeyi hatırlıyor. Sen düşüncelerin değilsin, duruyor. Göğsündeki gerginliği kalbinin hızla attığını fark ediyor. İlk defa düşüncelerle savaşmak veya onlardan kaçmak yerine sadece gözlemliyor. Üzerine garip bir huzur çöküyor. Birkaç saniyeliğine fırtına diner ve bedeninde dünyada köklenmiş hisseder. Eckhart Tolle bizi sıkça düşüncenin dışına çıkmaya, yani şimdiki ana gelmeye davet eder. Kontrolsüz bırakılan zihin bizi sürekli hikayelere sürükler. Geçmişteki pişmanlıklara, geleceğe dair korkulara, oysa hayat yalnızca şu anda yaşanır. Dikkatle bakarsan şu anda çoğu sorunun kaybolduğunu görürsün. Nefes alıyorsun, buradasın. Geri kalan her şey sadece gürültü. Bugün basit bir egzersiz dene. Kahveni ya da çayını içerken bir dakika boyunca bu deneyimin tüm dünyan olmasına izin ver. Bardağın ellerindeki sıcaklığını hisset, kokuyu içine çek, sıvının ağzındaki hissini fark et. O kısa an için sadece var olanı deneyimlemeye kendine izin ver. Zihnin seni uzaklaştırmaya çalıştığında gör ve kendini nazikçe, şefkatle geri getir. Bu küçük farkındalık anları sadece birer egzersiz değil, huzurun tohumlarıdır. Bazen zihin direnç gösterir. Bunun için vaktim yok der. Tüm işlerimi bitirdiğimde, sorunları çözdüğümde, her şey mükemmel olduğunda huzur bulacağım. Ama Tolle bize huzurun gelecekte kazanılan bir şey olmadığını, burada ve şimdi düşünceler arasındaki boşluklarda keşfedilen bir şey olduğunu öğretir. Zihin hep peşinden koşmak, çözmek, kontrol etmek ister. Ama başka bir yol var. İzin vermek, kabul etmek, sadece olmak. Sofya, bekar bir anne, bu mücadeleyi çok iyi biliyor. Günleri iş, ev işleri ve küçük kızına bakmakla dolu. Gece ev sessizleştiğinde zihni endişelerle doluyor. Ödenecek faturalar, yapılmamış işler, geleceğe dair korkular.
Bir gece bitkin ve neredeyse ağlamak üzereyken yatağına oturuyor ve bir zamanlar duyduğu gibi nefesine odaklanmayı hatırlıyor. Burnundan girip çıkan havayı hissediyor. İçindeki kaos yavaş yavaş yumuşuyor. Sorunlar hala orada ama artık onlar da kaybolmuyor. Bir huzur anı buluyor. Fırtınanın altında her zaman sakin bir merkez olduğunu nazikçe hatırlatan bir an. Eckhart Tolle'ın ilk ve en güçlü öğretisi şu: sen zihnin değilsin. İçinden geçen her şeyi gören, duyan ve hisseden bir farkındalığa sahipsin. Bu farkındalığa ne kadar çok geri dönersen, düşüncelerin üzerindeki gücü o kadar azalır. Her kaygı ya da pişmanlık tarafından sürüklenmek yerine akarsudaki bir kaya gibi olursun. Sarsılmaz, yerinde derinden var olan küçük şeyleri fark et. Yürürken ayaklarının yerdeki hissini, yemeğinin tadını, sabah kuşlarının sesini. Her farkındalık anında zihnin bitmek bilmeyen yorumlarından çıkıp doğrudan hayatın içine girersin. Farkındalık tüm sorunlarını çözmeni ya da kusursuz olmanı gerektirmez. Sadece bu anı olduğu gibi fark etmeni ister. Bunu dene, bunaldığını hissettiğinde dur. Yavaşça bir nefes al ve kendine sor. Şu anda ne düşünüyorum? Cevabını fark et. Ona eşlik eden duyguları fark et. Sonra nazikçe dikkati tekrar nefesine, ellerinin hissine ya da çevrendeki seslere getir. Bu küçük değişim tüm bir günü dönüştürebilir. Eckhart Tolle şöyle der: şu anda sahip olduğun tek şeyin gerçekten derinlemesine farkına var. Bunu fark ettiğinde zihnin savaşlarının çoğunun birer illüzyon olduğunu görmeye başlarsın. Gerçek gibi gelirler çünkü onları besleriz, tekrarlarız, inanırız. Ama her düşünceyle savaşmak, kafanda her tartışmayı kazanmak ya da şu anda her sorunu çözmek zorunda değilsin. En büyük gücün tekrar tekrar farkındalığa geri dönebilme yeteneğindir. Günün sonunda şunu düşün: zamanının ne kadarını düşüncelerde kaybolmuş olarak geçirdin, ne kadarını gerçekten yaşayarak, hissederek, deneyimleyerek. Yargılamaya ya da acele etmeye gerek yok. Sadece fark et. Her farkındalık anında hayatını zihnin pençesinden geri alırsın ve içinde sessizce bekleyen, aradığın huzuru bulursun. Birçok insan için sen zihnin değilsin farkındalığı hem özgürleştirici hem de kafa karıştırıcıdır. Eğer ben düşüncelerim değilsem kimim? Gürültü dindiğinde geriye ne kalır? Eckhart Tolle bu soruları ikinci temel öğretisiyle yanıtlar, bizi varoluşun kalbine, daha derin bir farkındalığa götüren bir öğretiyle. Tolle, düşünceleri fark etmenin ötesinde bizim ağrı bedeni dediği şeyi de fark etmemizi önerir. Bu, yıllar boyunca birikmiş eski duygusal acıların, öfke, keder, hayal kırıklığı ve korkunun bedenimizde birikmiş halidir. Çoğu zaman bir olayla ya da başkasının masum bir sözüyle tetiklenir.
Ağrı bedeni, Tolle'ın deyimiyle eski bir yarayı hatırlatan bir şeyle uyanan, uyuyan bir canavara benzer. Bir anda kendimizde bile şaşkınlık uyandıran bir yoğunlukla tepki veririz. Basit bir yorum, neden bizi bu kadar öfkelendirdi? Bazen olan bitenden çok daha fazla bir üzüntü veya öfke dalgası neden hissediyoruz? Mark'ı düşün, lise öğretmeni. İşten sonra kendini karısına bağırırken buluyor. Sonra pişmanlık ve kafa karışıklığı hissediyor, biliyor ki karısı bunu hak etmedi ama o duygu kontrol edilemezdi. Ağrı bedeni devreye girmişti. Karısının sözlerinden değil, kendi çocukluğundan gelen, yıllarca işlenmemiş, birikmiş hayal kırıklıklarından, kendini duyulmamış ve takdir edilmemiş hissetmenin anılarından. Ağrı bedenini fark etmediğimizde hayatımıza el koyabilir ve aynı acı döngülerini defalarca yaşatabilir. Tolle'ın bu noktadaki bilgeliği hem nazik hem de radikaldir. Bu duygularla savaşma veya onları bastırma. Bunun yerine düşüncelerine uyguladığın aynı nazik farkındalığı duygularına da getir. Öfke, üzüntü veya korku ortaya çıktığında dur. Bedenindeki enerjiyi hisset. Nasıl hareket ettiğini, nasıl titreştiğini, nasıl değiştiğini fark et. Onu kötü olarak etiketleme, bu duyguları hissettiğin için kendini yargılama, sadece gözlemle. Bilinçli gözlemleme eylemi bile ağrı bedeninin üzerindeki hakimiyeti çözmeye başlar ve enerjisinin dönüşmesine izin verir. Bu pratik her zaman kolay değildir. Ağrı bedeni dram, çatışma, ilgi ister. Eski ihanet ve kayıp hikayeleriyle beslenir. Ama her durup gözlemlediğinde, tepki vermek yerine şahit olduğunda özgürlüğünü geri alırsın. Bu duyguların kendisi değil, onların ortaya çıktığı alan olduğunu öğrenirsin. Maria, 60'larında bir dul, eşini kaybettikten sonra hissettiği yalnızlığı hatırlıyor. Yıllarca, özellikle bayramlarda veya evde yalnız akşamlarda birdenbire ortaya çıkan ağır bir hüzün taşıdı. Tolle'ın sözlerinden ilham alarak hüznün bedensel hislerini fark etmeye başladı. Göğsünde bir ağırlık, boğazında bir düğümlenme. Bu hislerden kaçmak veya kendini oyalamak yerine onlarla oturmaya, rahatsızlığın içine nefes almaya başladı. Zamanla keder dalgalarının daha yumuşak, daha az ezici olduğunu fark etti. Bütün bunların altında sessiz bir varlık keşfetti. En derin acıyı bile tutabilecek nazik, sevgi dolu bir farkındalık.
Tolle'nin ilk iki öğretiyle yakından ilişkili olan üçüncü temel öğretisi ise kabuldür. Bu, pes etmek ya da vazgeçmek anlamına gelmez. Hayatla olduğu haliyle şu anda kalabilme isteğidir. Tolle'a göre acımızın büyük kısmı doğrudan acıdan değil, ona olan direncimizden, bu olmamalıydı veya ben bununla baş edemem inancımızdan kaynaklanır. Olanı reddettiğimizde zaten zor olan bir duruma bir de zihinsel ve duygusal mücadele ekleriz. David'i düşün, beklenmedik şekilde işini kaybetti. Zihni korkuyla doldu. Ya bir daha iş bulamazsam, ailemi nasıl geçindireceğim? Başta gerçeğe direndi. O anı tekrar tekrar kafasında oynattı. Kendini ve başkalarını suçladı. Ama hiçbir şey değişmedi. Hala işsiz, hala korkuydu. Tolle'nin öğretilerini hatırlayarak yeni bir yaklaşım denedi. Hayal kırıklığını, korkuyu, belirsizliği yanlış olarak etiketlemeden hissetmesine izin verdi. En azından birkaç dakika için bunun kendi gerçeği olduğunu kabul etti. O kabulde garip bir hafiflik hissetti. Zaten var olanla savaşmaktan kurtulma hissi. O kabullenme alanından yeni bir netlik ve sonunda daha önce hiç göremediği yeni olanaklar buldu. Şu anda mücadele ediyorsan bir an dur. Nefes al. İçinde ne varsa, düşünceler, duygular, hatta fiziksel bir rahatsızlık, onu fark et. Olduğu gibi bırak. Kendine sessizce şöyle de, buna da izin var. Sadece bir saniyeliğine bile olsa dirençten vazgeçmenin getirdiği rahatlamayı hisset. Unutmaman önemli. Kabul pasiflik değildir. Bilgece eyleme açılan bir kapıdır. Şimdiki anı kabul ettiğinde daha net görürsün. Tepki vermek yerine yanıt verirsin. Fırtınadaki sakinlik olursun. Panikten ziyade varoluştan seçim yapabilirsin. Tolle bu öğretileri harika bir şekilde özetler. Düşüncelerinin farkında ol, duygularına tanık ol, olanı kabul et. Bu üçlü, bilinçli yaşamın kalbini oluşturur. Peki, bunu günlük hayatın kaosunda, telefonun çaldığında, çocukların kavga ettiğinde, son teslim tarihleri yaklaşırken, dünya senden verebileceğinden fazlasını isterken nasıl uygulayabilirsin? Cevap hep aynıdır. İhtiyacın olduğu kadar sık şimdiye geri dön. Farkındalık varacağın bir bitiş çizgisi değil, her an yeniden başlatılan bir pratiktir. Her nefesini fark ettiğinde, bedenindeki hisleri hissettiğinde, bir düşünceyi ya da duyguyu kaybolmadan gözlemlediğinde kendine geri dönersin. Zihnin büyüsünü bozup hayata tekrar girersin.
Bugünü basit ama güçlü bir uygulamayla bitirelim. Bu gece uyumadan önce rahatça otur ya da uzan, gözlerini kapat, dikkatini nefesine getir, zorlamadan, sadece fark ederek. Göğsünün yavaşça yükselip alçaldığını hisset. Seni uzaklaştırmaya çalışan düşünceleri fark et ve her seferinde nazikçe nefesine dön. Duygular ortaya çıkarsa onların bedenindeki hislerine dikkat et. Kendine şunu hatırlat. Bu düşüncelerin ve duyguların arkasındaki farkındalık benim. Birkaç dakika ya da dilediğin kadar bu şekilde kal. Kendini farkındalığın içinde dinlenmeye bırak. Her küçük uygulama hayatına huzur tohumları ekmiş olursun. Bu tohumlar zorluğun ortasında bile netlik, güç ve neşe anlarına dönüşür. Hayatın acıdan kaçmak ya da bitmeyen hazların peşinden koşmak değil, her anı açık gözlerle ve istekli bir kalple karşılamak olduğunu anlarsın. Eğer bu içgörüler sana dokunduysa lütfen deneyimlerini yorumlarda paylaş. Senin sözlerin bir başkasının huzura giden yolculuğunun başlaması için ihtiyaç duyduğu şey olabilir. Ve eğer Eckhart Tolle'ın bu öğretilerini keşfetmekten değer bulduysan, kanalımıza abone olmanı ve farkındalık, kabullenme ve neşe dolu daha fazla video için topluluğumuza katılmanı isterim. Bu anı benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Bir dahaki sefere kadar her anı nazik bir varlık ve huzurlu bir zihinle karşılamanı dilerim.